Kıymetli arkadaşlar, tavafla ilgili pratik bilgiler vermemiz gerekiyor. Kudüm tavafı cumhur ulemaya göre hükmü sünnetti. Maliki mezhebine göre vacip. Şimdi tamamını, kudüm tavafının tamamını veyahut da şavtlarını yarıdan fazlasını cünüp yapan kişiye ceza olarak dem cezası, abdestsiz yapmak kaydıyla ortaya çıkan ceza hükmü sadakadır. Eğer kudüm tavafını bu şekilde yapıp da cünüp ya da abdestsiz yapıp da sonrasında dönüp düzeltirse ceza da düşer. Gücü yetenlerin normal şartlarda tavafı, genel olarak tavafı, sadece kudüm tavafı değil, kudüm tavafı, ziyaret tavafı, veda tavafı, bütün tavaf çeşitlerini gücü yetenlerin yürüyerek yapmaları gerekir. Aksi halde küçük baş kurban etmeleri gerekmektedir. Bu bilgi önemlidir. Şimdi ziyaret tavafı. Ziyaret tavafında bir mezhepsel yaklaşımlarda Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bize diyor ki bayramın birinci günü sabah namazı vaktinin girmesinden Kurban Bayramı'nın üçüncü günü güneş batıncaya kadar yapılmasının hükmü vaciptir. Kadınlar özel halleri sebepleriyle bu tavafı geciktirmelerinden dolayı bir ceza gerekmez. Hac ya da ziyaret tavafını haçta, yani hac ibadeti için ziyaret tavafını cünüp yapan kişi büyükbaş hayvan kurban etmesi gerekmektedir. Haçta ziyaret tavafını abdestsiz yapan kişi küçükbaş kurban etmelidir. Setre avreti ihlal eden kişi tavaf yapmış, setre avreti ihlal etmiş. Bunun sonucunda küçükbaş kurban etmeli. Tavafı usulüne uygun yeniden ifa etmesi durumunda genel kuralımız neydi? Ceza düşüyordu. Hatırlattık. Şimdi arkadaşlar veda tavafı Hanefi, Hanbeli, Şafii mezheplerine göre hükmen vacip. Mekke'den ayrılmadan veda tavafı yapmaları gerekirken mikat sınırını geçenlerin geri dönmeyip ceza olarak küçük baş hayvan kurban etmeleri gerektiğini hatırlatalım mülakatta. Özel hallerinden dolayı kadınların veda tavafı yapmaları vacip değildir. Çünkü ellerinden gelmeyen, ellerinde olmayan bir sebepten ötürü sebebiyle veda tavafını abdestsiz yapan kişi iade etmesi gerekiyor. Veda tavafını cünüp olarak yapan kişi, cünüp halde yapan kişi dem cezasıyla karşı karşıya kalır. Setre avreti ihlal neticesinde veda tavafı yapan kişi küçük baş kurban etmelidir. Abdestsiz yapılan her şavt için sadaka gerekmektedir. Şimdi sonuç olarak yine hatırlatmamız gereken bir not var. Hanefi mezhebi ilk 4 şavtının yapılması ile tavaf geçerli olurken daha sonra eksik olan şavtları usulüne uygun olarak yapması gerekiyor. Yapılır normalde. Herhangi bir ceza gerekmez eğer böyle yaparsa yine ceza düşer.
Vacip olan bu üç şavt yapılmazsa diğer mezheplere göre zaten farz. Vacip terk edildiği için yine dem, koyun veya keçi cinsinden bir kurban vermesi gerekir. Umre tavafının tamamını veya bir kısmını abdestsiz yapan kişiye dem gerekiyor. Dönüp yeniden yaparsa kuralımız neydi? Ceza düşer. Faydalı olmuştur umarım. Tavafla ilgili pratik bilgiler bunlar. Unutulan bilgiler olabilir. Mülakat öncesi hatırlattım. Ben Nurettin Gültekin. YouTube kanalından oynatma listesinden mülakat derslerini ve MBSTS derslerini, ileriki zamanlarda da DHPD derslerini izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.